İşte dünyası.
Evet, yaptık. Hepsi. Giresun İğnesi'yle geliyoruz. Balıkçıyız. Sinop Limanı'na geliyoruz. Kayıklarımız burada.
1 Aralık öncesi taktınız.
Evet, 1 Aralık öncesi bütün önlemlerimizi aldık. Kışa, kar yağışına hazırlıyız şu anda.
Kış lastiğiniz takılı mı?
Takılı, evet.
Hazırlıklarınızı yaptınız.
Aynen, 20 gün oldu takalı. Önceden fazla şey yapmadık, sıkışmasın diye şimdiden önlemimizi aldık.
Lastiğiniz takılı.
Gayet gayet evet. Bizim zaten zorunlu. Sonuçta can taşıyoruz. İnsanların değeri bizim için değer. O yüzden biz biraz daha önce davrandık. Lastiklerimizi taktık. Buyur kardeşim.